Bir kapıdan giriyoruz, en üst kapıda girdik.
Evet, şu an sabahtan kalktık. 7'de saat kaçta kalktık? Gözükmüyor.
8'de 10 geçe kalktım ben. Sen de o geçe kalktın.
Ve biz bu yağmurda ne için bekliyoruz?
KM 33.
KM33 ne için?
Kütüphane için.
Şey var. Bugün ders çalışacağız. Yurtta çalışamadığımız için yola koyulduk ve inşallah kütüphanede çalışırız. Biraz, biraz motivasyon lazım bize, değil mi? Evet. Öyleymiş.
Motivasyon için turuncu uyarıda. Böyle
Bu şekilde arkadaşlar, bazen motivasyon için yola çıkmanız gerekir. Hava yağmurlu olsa da. Ama her şeyimiz ıslandı ama olsun. Önemli olan matematik vizesi.
Tehlikede zaten şey oldu.
Zafer'e ulaştık şu an. Otobüse binebildik. Sonra tam binerken ben İstanbul kartı basmak yerine yanlışlıkla çamaşır kartını bastım. Çamaşır kartını da koymayı unutmuşum. Böyle.
Karda donmak üzeresin. Nasıldı replik?
Dondum dondum çok soğuk.
Çok soğuk, aşırı soğuk. İlim aşkı böyle bir şey herhalde.
Benim aşkım son gün sevgilisi.
Aynen, vize aşkı, vize tutuşması. Şu an kahvaltı yapmadığımız için pastaneye geldik. Poğaça yiyeceğiz, midemize oturacak ve öğlen de daha güzel bir şey yiyeceğiz.
Hayır. Midemiz oturmayacak. Niye otursun?
Tamam, oturmayacak.
Çok açsın şu anda zaten bir şey olmaz.
Karda donmak üzeresin.
Kar yok.
<laughs> Hayır, öyle bir replik var.
Tamam ama sonuçta uyumuyor.
Tamam. Öyle kahvaltı yapacağız şimdi. Karda donmak <laughs> üzeresin. Uyumak tatlı geliyor ama sen öldüğünün farkında değilsin. Repliği bulduk. Böyleymiş. Karda donmak üzeresin. Evet, kahvaltımızı gösteriyoruz. 10'da 10 çikolatalı şeyler. Sağlıklı değil mi?
Müthiş sağlık. Hayır, şeker. Şeker ne yapacak? Beynimize glukoz olarak gidecek ve biz ders çalışacağız.
Evet. Evet.
O yüzden gerekli.
Glikoz. Şu an bedava keklerimizi yiyeceğiz ve daha iyi bir disiplinle dersimize başlayacağız. Bedava olan şeyler her zaman...
Sen 15 dakika önce ne yaptığını anlat. Kitap okuyordum.
<laughs> Tamam. Elim yanmasın. Bir daha alırım. Lan ağzına kadar.
İçeceğim ben, hastayım.
Dudak payı. <laughs>
Hastayım ben. Bir daha alamazsın.
Tamam. Sen neydi içeceksin? Ha, ne? Dikleyeceksin mi?
Ne yapacağım? Benim termosum.
Yapma. <laughs> Tamam dikle dikle.
Biraz daha koyayım.
Koy. <laughs> Dudak payı bırakma. Tamam. Tam böyle yiyip derse başlayacağız. Sen ne düşünüyorsun? Verimli geçiyor mu?
Ben konuşturma dedim ama.
Tamam. Görüşürüz.
Karşımda
Köpek, kedi köpeğe bakıp duruyor. Aşiret intikamı var galiba. <laughs> Mevzu derin arkadaşlar. Yakınlaştır. Bir anda atlayabilir her an. Köpeğin de hiçbir şeyden haberi yok. Tipe bak. Üşümüş yavrucak. Çay içiyoruz, kahve içiyoruz.
Donuyor.
Soğukta donarak. Çayımız bedava. Pendik Belediyesi de kekimizi verdi. 10'da 10 değil mi? Her şey bedava şu an. <laughs>
Hanımefendi hava sıcak mı?
Yo sıcak. Ya soğuk mu?
Hadi sen de.
Hanımefendi hava soğuk mu?
Soğuk.
Hayır, yo sıcak diyeceksin.
Ben yok.
Hanımefendi hava soğuk mu?
Yo sıcak. <laughs>
Benimki dışarıya ısı vermiyor o yüzden. Ver be.
Say hello to my channel. Neydi ya? What's your name? Açın.
Açın.
Hi Açın. Orada Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu ama yok. Neymar yok. Arkadaşlar biz dönüyoruz.
23 dakika varmış pardon.
Oha. Biz ders çalıştık, zafer elde ettik resmen.
Evet.
Adeta bir zafer. Buna binelim.
Ama hala hiçbir şey bitmedi.
KM27 adamdır. Geçen de biz buna bindik değil mi? Şimdi az durun. Günün içinde ne yaptığınızı söyleyin. Az söyle. Tamam ben anlatıyorum. <laughs> Ders çalıştık ve yani sabah aklımıza koyduk. Şu anda yapmış olduk. Bu bana hayatım boyunca örnek olsun. Bugün ben ders çalıştım. Bugün kimse beni tutmasın. Bugün önüme sınav verin çözeyim.
Böyle bir dakika gibi. Çok yenilecek bir şey gibi gelmiyor.
Bana sınav getirin. Ben artık bir son sınav
Ne?
Benim yolculuk için güzel
bükücüyüm. Sınavları bükerim.
Çünkü tatlar.
Ve
Çok havası olacak gibi geliyor.
fazla çalışmak kafa yaptı.
Sanki onun böyle Ulan çok eğlenceli.
Neyse. Şimdi dolmuş bekliyoruz.
Yuvarlana yuvarlana.
Artık yurda geçeceğiz. Orada da biraz çalışırız.
Max eğlence anlayışı
Artık yarın akşam saat 6 gibi sınava girerim. Sınavdan önce duygularımı söylerim utanmazsam eğer okulda.
Ay gözüme sokmasaydın iyiydi.
Bakalım bu kızlar kaç alacak? Hepsinin puanını söyleyeceğim size. Eğer bu videoya 50 like gelirse çok istedim. Tam 8 like gelirse. Buna binelim ya. Baba geliyor baba.
Artık insanlar yüzü kalmalı.
Gidiyor.
Orada. Ki sana öyle bir övgü yaptım.
Baba geliyor baba. Flash mı açıldı? Şu an saat 4'e geliyor ve <laughs> saat 6'da fizik sınavına gireceğiz.
Fizik değil matematik.
Şu an matematik, tam matematik.
Matematik. <laughs> Sen bize
<laughs> Aynen benim. Şimdi ders çalışıyoruz. 6'da gireceğiz. Stresliyiz, değil mi?
Ölüyoruz. Mahvoluyoruz.
Burada mescitte ders çalışıyoruz. Evet, bu mescitte dahiyane teoremler yazılıyor ve çok iyi konu anlanılıyor. Yani 3 ayda öğrenemediğini burada 5 dakikada anlayabilirsin. Çok bilen arkadaşlarımız var. <laughs> Sınavdan hemen önceki tekrarlar her zaman işe yarar. Bir stresli şey görüyoruz. İsmini unuttum ya.
Ya bak bunu sürekli yapıyorsun.
Hilal. Yani IQ'mla alakalı.
Çok ayıp.
Hilal şu an çok stresli gözüküyor. Son anda bilgileri almaya çalışıyor. Evet, bu rahatlık nereden geliyor bilmiyorum. Sanırım hocası iyi.
Ben stres
Profesyonel bir arkadaş.
olmuyorum genel olarak.
Bence hocan iyiydi ve çalıştın.
Çalışmadım bir, hocam iyi değil iki, sadece konuları hatırlıyorum.
Oha, hocası iyi değil mi?
<laughs> Hocam iyi de. İyi.
<laughs> <laughs> İyi bir insan.
Evet.
<laughs> O kadar.
Ben de stres yok. Sadece yaz okuluna bırakmayı kafama koyduğum için sanırsam
Aslında iyi. Ya sen çok saçmalıyorsun ha.
Abartma. Bu arada okula gelirken puanlarımı yüksek tutayım. İTÜ'ye yatay geçiş yaparım. Sonraki fizik vizesinden sonra yaz okulu mu?
<laughs> Yaz okulu.
<laughs> Mantıklı gözüküyor.
Arkadaşlar bunun sebebi GT'mizi bırakmak istemiyor. Onun için vizeleri zor yapıyor ki
Dur. Dur.
Yani aynen öyle.
gidemeyelim. Her şey bu yüzden.
Evet, GTO'yu biz gitmeyelim diye.
Aynen. ODTÜ'lüyle İTÜ'lü kendi arasında geçiş yapıyor o kadar.
Burada okulumuz güzel. Niye gidelim ki?
Bence de güzel. Bu <laughs> sen var ya.
Sahip olduğunu seveceksin kardeşim. Ya aldığın kızı seveceksin ya sevdiğin kızı alacaksın ya aldığın.
Çok çirkin bir ifade bence.
Evet.
Ya neyse ya arkadaşlar, bazen bazı şeyler çirkindir. Şu an sınav çalışıyorum. Kendime güveniyor muyum? Belki güveniyorumdur. Sınav anında belli olacak ama sınav anı hissini seviyorum. O hafif kalp çırpıntısı, hocanın telefonları toplaması, o gerginlik.
Almıyor. Ya bizi niye bu konuşmaya dahil ediyorsun?
Sen nasıl YouTuber'sın? Senin niye tripodun yok?
Tam neyse. Sınavdan sonra açacağım. İnşallah mutlu olurum. Üzülmemi istemiyorum. <laughs> Hayat beni üzmesin. Hassas kartları seçin.
Sen bence sınavdan çıkınca nasıl olacaksın biliyor musun?
Ha.
Ya tamam sınav konuşmayalım. Hadi yemek mi yesek ya falan.
Neyse canım sağ olsun falan. Aynen. Bakın arkadaşlar, ben bir quizden çıkıp karam yiyorsam o quiz kötü geçmiştir. Ve ben her quizden sonra karam yiyorum.
Ne geçmiş de ne iyi.
<laughs> Abla diyor ki yine mi? Evet abla.
Cuma günleri.
<laughs> Evet, cuma günleri. Cuma günleri 3'e kadar bir moralim bozuk oluyor. Sonra kendimi toparlıyorum. Sonra artık film falan izliyorum. Haftaya çalışırım diyorum. Sonra bir dahaki cuma oluyor.
De böyle geçip gidiyor.
Geçip gidiyor hayat.
Aa,
Bakın arkadaşlar, bir kısım not böyle çıkarılır. Benim notum nerede? Adamlar yapmış.
senin mi nasıl?
Dur. Hayır, benim notumu göstereyim size.
Parça parça.
Defteri hem ters kullanıyorum hem düz kullanıyorum. Ne yönden bakarsanız o yöne çevrilen bir defter.
Fonksiyonlu.
Burada gördüğünüz gibi 3 boyut kullandım daha iyi anlamak için. Böyle. Kazanacak mıyız?
Ben.
Şimdi geleceğe not bırakacağız. 4. sınıfta ilk ikinci vizemiz, 3. vizemiz.
Nasıl üçüncü?
Zaman nasıl geçiyor?
Üç mü?
Evet, fizik lab, fizik, mat.
Doğru.
4. sınıfa gelince aga be diyeceksin.
Daha iki vize daha var.
Ne günlermiş diyeceksin. Evet. Ve bilgisayardan korkuyorum şu an.
Ben de korkuyorum. Ama ben o şeyden korkuyorum.
Küçük Erva korkuyorum.
Whiz Machine var ya, Assembly.
Ya o yapılır da C daha şey, evet.
Ona bir dokunduk kaçtık, ben anlamadım. Ya Assembly çok saçma bir şey.
C daha zor. Ve kaynak yok. Bilgisayar mühendisliği okuyanlar bilir. Makine kodunda kaynak yok. İnsanların, evet.
Assembly'de değil mi? YouTube'da bile, Udemy'de bile doğru düz bir şey yok.
Ya insanların bilgisayar üretmesini engellemek için her şeyi yapmışlar. Bunu anlamadık zannetmeyin.
Ve o Whiz Machine'i hiç kimse kullanmıyor. Sadece C sorarlar, kod sorarlar. Çünkü ben C'yi parçalamaya ant içtim.
<laughs>
Ama Whiz Machine'de hiç kendime güvenmiyorum. Bilmiyorum.
C savaşçısı. O sırada ben C'de sadece printf biliyorum. Bir de sonuna noktalı virgül koyuyorsun. Acaba 4. sınıfta çok iyi olur muyum C'de?
Olursun tabii.
İnanıyorum.
Çünkü bunu ikinci dönemde C görecekmişiz.
Evet.
O yüzden ikinci dönemde acaba
Ben C mühendisi mi olacağım?
C mühendisi diye bir şey mi var?
<laughs> Evet, görüşürüz. Sınavınız güzel geçer inş.
Şu an sınava gidiyoruz. Biraz heyecanlıyız. <laughs> Bu işi yapacağız gibi. Son tekrarları yaptık.
Yapamayacağım. Bekle beni yaz okulu.
Ya dur ya.
Ya Hilal böyle girersen hiç yazamazsın. Yapacağım diye gir, olmazsa hep beraber kalırız yaz okulunda.
Ya ben öyle girdim zaten.
Anca beraber kanca beraber.
Ben AYT'de TYT'de de öyle girdim.
Biz mezun oluruz sen. <laughs>
Tamam. Bir yerlere gelmişsin ki
Olursa olur, olmazsa olmaz.
Şimdi sınava gireceğiz.
buradasın çünkü.
Ya herre ya merre. Zaten çok girdik. Ya biz hayatımız boyunca sınava girdik. Biz sınav çocuklarıyız. Biz bununla büyüdük. Bizim hamurumuzda var. Ama matematik bize var mı?
Ya şöyle düşün.
Ucum var. Bakın arkadaşlar.
Ahirettekinden daha zor değildir. O yüzden kasma.
Arkadaşlar bu ucu üretmek için kaç işçi çalışıyor? Haberiniz var mı? Küçümsemeyin bu işi. Her neyse sınava gidiyoruz. Görüşürüz. Biraz stresliyim. Ama artık o kağıdı doldurup çıkmak istiyorum. Her şeyin bir sebebi var. Bir sonucu da olur. <laughs> Video mu? Az sonra... Ya sürekli sınavdan bahsettik ya. Aslında bu kadar heyecanlı değiliz. Video çekiyoruz diye videoyu açınca sınavdan bahsediyorum.
Sınavdan sonra ne yapacağız?
Çünkü sınav videosu. Şaka, stresliyim.
Gerçi beni bekleyecek misin?
İnşallah güzel geçer. Ne?
Beni bekleyecek misin?
Sınavdan çıkış moduma bağlı. Kendimi bile beklemeyebilirim. <laughs> Arkadaşlar son 9 dakika namazı kıldık. Şimdi sınava gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar size bir şey öğreteceğim. Şu an stresliyiz ama duygu seçimi yapıyoruz. Artık mutluyuz. Seçtik. Biz bunu seçtik. Sakin olmayı seçtik. Bakın. Gözlerimden akan yaşlar. Onları aldırmayın. Görüşürüz. Asansör açıldı.
Logaritmanın türevi nasıldı?
Unuttum. Neydi lan? Sınavdan çıktık.
Hayır ya, abartmıyorum. Gerçekten abartmıyorum.
Sınavdan çıktık. Sınav umduğumuzdan nasıl geçti?
Ya ben şöyle söyleyeyim. Artık finalde çalışınca yapma umudum var.
Evet. Aslında şöyle olur. İlk sınav basit olur. Yüksek alırsın. Finalde düşük yapma hakkın olur.
Bilmiyorum. Çalıştığım yerler mesela limit, süreklilik falan hepsini yaptım.
Şaka yaptım, şaka. <laughs> Evet, çalışınca aynen.
Yani o yüzden çalışmadım. Az çalıştım türevde de.
Çok zorlamamışlardı. Gel yürüyerek gidelim.
Formülü yazıyorum, siliyorum, yazıyorum, siliyorum.
Ben yaptım sonra. Bu arada kaç soru vardı? 10 soru vardı yaklaşık. 10 soruya 10 soruya 2 saat verdiler.
11 soru vardı.
Yani 2-3 defa çözdüm soruyu. Şey diyeceğim. Oradaki en baştaki kutucuk vardı ya, ben oraya cevapları yazacağız zannediyordum.
Ben de ilk öyle yaptım.
Meğersem puanlamaymış. Hocaların puanlaması. Diyorum ki Allah Allah, cevap çok uzun, nasıl sığdıracağız?
Ben de ilk öyle yaptım. Yazdım bir de. İlk benim bulduklarım kısa sürdü. İkinci sorudan başladım ben.
Evet.
Onlar kısa olunca oluyor herhalde dedim.
Yani arkadaşlar uzun lafın kısası ne biliyor musun?
Başladım.
Biz kütüphaneye gittik, çalıştık, emek verdik bugün içinde. Bugün de çektim.
Kütüphanede hiç çekmedin ki. Çektin mi? Ben yoktum o zaman.
Çektim ya.
Hayır, kütüphaneye gittik ya, yağmur yağıyordu.
Ha dünkü mü? Ben bugünden bahsediyorsun sandım.
Evet. Hayır, bugün değil. Bugün değil, dünkü çalışma önemliydi. Ve yağmur yağsa bile gittik ve
Benim bir günüm daha olsaydı ben türevi bitirirdim. Böyle bir şeyler arardım.
şöyle 2004'lülerin şöyle kötü bir yönü var.
Alo.
Onların girdiği sınavda limit türev integral olmadığı için onların temeli çok iyi değil.
Tamam. Ecren
O yüzden normal zorlanmaları. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu arada bir dakika bir şey diyeceğim.
Sınav güzel geçti gibi. Sınav sonucumuzu da söyleyeceğiz ama
2004'lüler değil, ben 2005'lilerle girdim sınava. Ben hazırlık okuduğum için.
2005'liler tamam. Tamam.
Şimdi insanları yanlış yönlendirme.
Tamam, biz yanlış yöne yürüyoruz.
Ecren'i arayacağım. Ecren arada açmıyor.
Hadi görüşürüz. O son ana kadar çıkmaz.
Diyorum kesin ama.
Ya o nedir?
İsmin neydi ya? <laughs> Hilal.
Ya 1,5 ay oldu.
Ya uzaklaşman gerekiyordu.
1,5 aydır beraberiz.
Bir uzaklaş. Kombinini gösterelim. Evet arkadaşlar.
Şey gönlünü almak lazım.
Her neyse, nasıl geçti sınav?
İyi, bir soruyu yapamadım.
İkinci soru mu?
Hı.
Ya o teoremdi bu arada.
İkinci soru mu? Evet.
Direkt F, B eksi F A bölü B eksi A'dan değil mi?
Ha, senin dediğin mean value theorem.
Miniveli. Ama.
Of, ben aslında ilk önce türevini aldım onun.
Aynen.
Sonra ama böyle saçma şeyler çıkmaya başladı. Ben de bıraktım.
Her neyse, sınavımız ortalama geçmiş bir kişi hariç.
Ama mutluyum.
<laughs> Arkadaşlar sizin sınavınız nasıl geçiyor? Siz ondan mısınız, ondan mısınız?
Aynen. Mutluyum arkadaşlar. Ben kendimi çok başarılı hissediyorum. Çünkü hiç sıfır gördüm. Ciddi söylüyorum.
Limit türev integrali 0 gördü ama bu çocuk bir günde.
Sıfır. Sıfır gördüm. Düzenli olarak da çalışmadım. Sadece dün kütüphaneye gittik.
Düzenli olarak da çalışmadın.
Çalıştın mı?
Ondan önce çalışmadın.
Çalışmadım.
Son 2 gün.
Son 2 gün işte. Düzenli olarak çalışmadım tamam.
Son 2 gün düzenli çalışma mı kızım?
Genel olarak çalışmadın dedim.
Evet.
Anladın mı? Ya niye hemen şey tepki veriyor?
Her neyse, kapanış yapalım.
Ama limit sorularını yaptım.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Çalıştığım yerde limitleri yaptım.
Söyleyin.
Ve doğru.
Az söyleyin, çok uzun bir video oldu.
Ben limitleri çok zor yaptım biliyor musun?
Atacağız. Senden önce biz vlog çektik.
Türevi yaptım ama limitleri çok zorlandım.
Az kapanış yap. Hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın artık. Kapatıyoruz, yeter.